Galiba.
Evet, hazır ve hemen hızlı bir şekilde seçim yasaklamaya geçtik. Angela Matilda karşılıklı olarak yasaklanmış. Bakalım şimdi Sükunet'in bir diğer yasak yasaklamasını göreceğiz ve Vexana geldi.
Umut bir yolunu bulur. En çaresiz anlarda bile.
Angela, Vexana, Matilda. Ya bu iki takımın yasaklamaları çok garip geçiyor ya. First ban Angela.
Yani oyun başı birbirlerine üstünlük kurulmasını istiyorlar galiba.
Av zamanı.
Bu tabii ki orman tarafta biraz sıkıntıya yol açıyor açıkçası. Şimdi Ruby de gitti. Matilda zaten
Murano mutlu ya. Ruby yine gitti.
Oranı yükselsin ya Rabi'nin.
biz normalde bu dörtlüden ilk dört, ilk dört bandan iki iki banlıyoruz ya. E, ilk, burada en azından bir tane net orman çıkışı görüyoruz. Şimdi iki maçtır hem Nolan'ın hem Joy'un mesela benzer şekilde e, açık kaldığı senaryo var. E, biraz da o yüzden diyor Murano hani biraz farklı yasaklama seçim geçiriyorlar diye. E, çünkü Angela'ya fazlaca kredi veriliyor.
Evet.
E, Ruby de mesela son haftalarda çok erken ilk faz banı olarak görülmemişti.
Gökten düşen her yıldız bizi buraya getiren bir ışıktı.
Ona da kredi veriliyor.
Novaria da gitti şimdi.
Yine ormandan kim ne kaparsaya döndük galiba.
Tam olarak oradayız bu arada. O sayfadayız. Yani ormanın yine dokunulmadı.
Evet.
Ha, hocam sen ne istiyorsan al, ben de ne istiyorsam alayım. Çarpışalım ortada.
Evet.
Bu son yasaklama hangi bölgeye gidecek?
Yu Zhong yasaklandı mı az önce ya?
Yu Zhong mu? Ee, yasaklandı mı? Arlott vardı da o yüzden mi yasaklandı?
Ben yasak...
Ar ya, Arlott var ki Arlott alındığı pikten sonra mı yasaklandı? Ben de şey demiştim hatta, Arlott var ne gerek vardı zaten Yu Zhong yasaklamaya demiştim.
Ben de yayınlarda yakın hafıza yok
Yok, tank var.
Yoksa o başka bir maç mıydı?
bende. Ben de yayınlarda yakın hafıza yok bu arada.
<laughs>
Bir önceki maç genelde hep bende silinmiş oluyor. Ee, ve e, Nolan'ı yasakladılar bu arada. Sükunet'te hemen Joy'u kitledi.
Yani bu ikisinden hangisi açık kalıyorsa öbürünü alıyorsun çoğunlukla. Ee, yine benzer bir senaryoyla başladık.
Evet.
Yani yanıtları güçlü olabilir şu anda. Yanıtları çok güçlü olabilir. Bak mesela geldi bir tane Lila.
Lilia.
Begin'in sevdiği kahraman.
Bilin bakalım en zeki, en harika dedektif kim?
Yanına da şöyle bir Yu Zhong gelse mi? Ya da Arlott.
Yani
Arlott gelmez de. Genellikle artık yanıtta Yu Zhong görüyoruz ya, o yüzden.
Lilia.
Arlott.
Yanına Arlott.
Arlott geldi.
Karo seviyor. Az, az önceki karşılaşma tek bir ultisi kötüydü.
Bayağı.
Evet.
O da üst koridorda kule altından dışarı çıkarmaya çalıştı. Kerim'iydi. Bir oyuncu vardı ama Kerim'i tam emin değilim. Keri hatta, evet Keri'ydi.
Geri galiba değil mi?
Işınlanmasını, ışınlanmasını atmadan geri doğru çıkmıştı.
Bakalım şimdi devamında iki tercih hakkı olacak burada Sükunet kadrosunun. Hmm, onlar neler yapacaklar? Joy da tabii birazcık esnek. Onu da belirtmek lazım. Hala tam emin değillerdir nereye gideceğinden.
Evet.
Claude geldi. Belki de e, şu anki metanın en popüler taşıyıcılarından, nişancılarından bir tanesi belki de.
Doğru. Evet.
Belki de en güçlülerinden biri de olabilir. Ne düşünüyorsun o konuda Murano? Claude en iyilerden, en iyi midir şu anda metada?
Bence Keri en iyisi.
Carry mi?
Ya Cloud da iyi, Keri de iyi ya. İk- İkisini de sıraya sokamıyorum. Benim için ikisi de bir.
Biraz da olayları farklı olduğu için birbirinden değil mi?
Evet ya. Olayı birazcık farklı. Cloud mesela tam bir takım ş- eee, savaşı kahramanı. Keri öyle değil.
Evet.
Keri bırak ta- takılsın kendi kafasına göre.
Önüne gelene vursun. Evet.
Sal çayıra.
Ve Valentina geldi.
Takas.
Ee, onun üstünde de hemen bir Kazuyo'dan Fredrin tercihi geliyor.
Başka ormancı kalmadı ki.
Evet, ilk üç tercih hakkında ne düşünüyorsunuz? Üçer tercih hakkında. Eray?
Yani şöyle bir baktığımız zaman zaten ormancı e, havuzunun kısıtlanmasından dolayı Kazue e, Fredrin'i çekiyor. Lilia gayet iyi. Valentina ile ona cevap verilmiş oldu. Ultisi çalınabilir. E, Arlott gayet iyi buraya oturdu. Diğer taraf Joy aldı. Cloud aldı. Herkes istediğini buldu gibi. Bence iki taraf da mutsuz değil. E, rakibinin aldıklarından dolayı çekinceler olabilir ama kendi aldıklarından dolayı ben iki tarafın da mutsuz olduğunu düşünmüyorum. E, istediklerini yansıtabilirler. Bir işte iki tarafta artı iki ile beraber sinerjilerini oluşturmaya çalışacaklar. Valentina e, biraz tabii ki orta koridor e, havuzunun ciddi daralmasından dolayı ellerinde kaldı. Hani sorsam Vexena e, istiyorlardı belki. Belki Novaria istiyorlardı vesaire. Ama hani Lilia'da rakip alınca e, çok alternatif kalmadı. Şu olabilirdi Sinan. Joy'u belki ortaya yollama projesi olabilirdi.
Evet.
E, ilk haftalarda gördük. O zaman Valentina almak durumunda kalmazlardı. Ama Valentina'dan da memnun değil değillerdir bence. Lilia'dan çalınabilecekler var. Beatrix gidiyor.
Masha, Beatrix. Masha az önceki performansıydı ya.
Bayağı.
Bunlardan bir Masha görmez miydik? <laughs>
<laughs> Görmezmişiz.
Can sıkabiliyor. Bir de kırılgan kahramanlara e, direkt üstüne direkt uçabiliyor ya.
İnanılmaz güçlü. Maşa ve hadi millet.
Alkış tufanı. Sesinin sesine çok sinir olmaya başladım ya.
Ciddi misin?
Evet. Bir ara hiç unutmuyorum. Ee, bilgisayarda Mobile Legends açık. Ya bir şeye bakıyordum. Bir, bir, bir tane bir yazı yazıyordum Mobile Legends'la ilgili. Abi Sisi arka planda konuşuyor.
Kalmış mı?
Bu ses nereden geliyor diye bakıyorum. Emülatörü bir de ekranda gizli moda almışım. Arka planda çalıyor ve sesin nereden geldiğini bilmiyorum.
Oo! Ne bilmiyorsun. Mecbur dinliyorsun bir de.
Evet. Mecbur dinledim. Kulaklığı kapattım. Sonra arkadan müzik açamadım fark ettim. Müzik açtım. Bütün gün boyunca Sisi sonrasından emülatöre girmeye çalıştım tekrardan. Emülatörden çıkmışlarım.
Çok iyiymiş bu arada.
İğrenç bir gündü benim için. <laughs>
Şey gibi olmuş yani, sevdiğin şarkıyı yanlışlıkla alarm sesi yaparsın ve bıkarsın ya o ses şarkıdan.
Evet.
Tam öyle olmuş ve Nathan geldi.
Nathan. Sigibum
Uzun zamandır bekliyorum.
son zamanlarda yükselişini en iyi Nathan'la yaşadı.
Kerry. Yaşadı.
Ardından Cloud geliyor. Burada Nathan'ı bırakmak istemediler. Kerry'i de tercih ettiler. Burada bence zaten Nathan'ı istemiyordu. Kerry'e yönelmek isteyecekti. Kendi hem koruyabileceği, koruyabilecek hem de hasar verebilecek bir kahraman olarak aldı Kerry'sini. Alkış tufanı. Sisi Boy. Ne tercih edecek acaba burada? Sisi Boy da Arlott'la çok güzel oynuyordu. Arlott ve Rabi zaten onun top e, kahramanları bence. Oynayışını beğeniyorum Sisi Boy'la birlikte. E, Sisi Boy'un Arlott'la beraber Rabi'sini.
Evet. Bugün ikisi de ama bu maç özelinde mümkün olmayacak onun için.
Aha geldi. Yuzong Orman.
Yu Zhong geliyor.
Yapılsa fena olmaz mı Yuzong Orman?
Minotaur.
Olmaz.
Mino.
<laughs>
Yani çok da fazla alternatif kalmamıştı açıkçası. Ee, Rabi de banlıydı. Arlott zaten Karo'daydı. Şöyle bir baktığımız zaman C C Boy da Minotaur'a doğru gitmiş oluyor.
Son tercih ne yapardınız peki?
Gulu.
Gloo mu?
Lapu lapu. Üf, ya kahramanlar önünde açık olmayınca da aklına gelmesi çok zor oluyor ya.
Bir aç o zaman.
Bir açayım.
<laughs> Ama Gloo olabilir gibi gözüküyor. Özellikle de Karrie de onlardayken biraz daha rahat oynama şansı olabilir ama o Paquito'dan yana kullandı oyunu.
Paquito, evet. Paquito da S T R bir kahraman bence. Net yani. Paquito S T R bir kahraman.
Ee, koridor gücü ciddi arttı. Şeyde e, Uzak Doğu'da e, hem orman hem koridor oynanıyordu.
Çok evet.
Şimdi daha fazla koridor oynanmaya başlanıyor. E, bize de yansımaları var. İlk haftalarda çok yoktu galiba değil mi Murat?
Evet.
Sondan.
Evet, ilk, ilk iki hafta yoktu. Sonra üçüncü haftada dehşet gibi oynandı.
Şimdi bayağı var bizde de. Evet.
Şimdi de günün son serisi.
Tekrar burada Paquito da karşımızda ve bakalım S iki G durumu iki sıfıra getirecek mi yoksa Sükunet'ten yine bir geri dönüş gelecek mi? Bu soruların cevabı için söz değerli sunucularımızda.
Evet, bakalım ne çıkacak karşımıza. Paquito'dan ne bulabilecekler görüyor olacağız Lunar'la beraber. Yine C C Boy Minotaur'da kaldı bu sefer. Ee, Rabi'nin Arlott'un eline ne kadar yakıştığını söylemiştik. Minotaur'la neler bulabilecek göreceğiz. Yu Zhong tercihine ne diyorsun?
Abi bence Yu Zhong, abi ilk ben ikinci maç mıydı? Evet, ikinci maçı unutamıyorum Yu Zhong performansını.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hatta benim hala M V P adayım biz.
Hepsini ez ve geç.
Mükemmel oynamıştı.
Evet.
O performans hala aklımda.
Minyonlar doldu.
O sebepten dolayı e, Yu Zhong
Gayet mutluyum diyorsun
Mobile
mutluyum
görmekten.
Legends'a hoş geldiniz.
Yu Zhong görmekten.
Bakalım neler bulabilecekler.
Ters güçlendirmeler bu arada. Ters güçlendirmelerden başladı oyuncular.
Hı hı.
Hangi Akdeniz hangi koridorda onu da göremedim. Bir Akdeniz'de görürsek hangisi acaba ters koridordan başladı? Ve Kazuya tek başına almasına rağmen daha hızlı aldı.
Hı hı.
Büyük avantaj. Burada turuncu güçlendirmesini alıyor. Laden de mor güçlendirmesine başladı. Birazcık geç kalacak gibi gözüküyor. Kazuya şu anda savaşını yaparken orta koridordaki minyonu Begin dondurmuş durumda.
Evet, Fredrin'in tabii ki orman özelinde biraz daha eli açık e, açıkçası. E, özellikle tek başına alma konusunda.
Oo Tobi!
Daha iyi. Tobi ciddi hasar alıyor. Burada ışınlanmayı aldılar bile.
Begin oyunu oynatmadı Tobi'ye. C C Boy. Çok yanlış bir hamle. Yani tamam e, içeri doğru Arlott sokmadı ama orta koridorun şu anda Lila karşısında ezildi. Geri düştü.
Evet evet e, canı bayağı sıkıldı orada. Karo'ya şöyle bir şeyler denerler mi? Laden çok da zorlamayacak orayı. C C Boy'un hareketine istinaden bıraktılar zaten Karo'yu.
Işınlanması yok bu arada. Işınlanmasını atmak zorunda kaldı. Begin aynı şekilde Tobi de ışınlanmasını attı. Karşılıklı olarak bir ışınlanma takası gelirken Kazuya rakip ormana girdi.
Evet.
dört seviyesinde oldu. Üstlerine oynayabilir derken Kazuya hızlı bir şekilde geri doğru uzaklaşıyor.
Erken alınan bir dört seviye skora dönüştürmek istediler. Kazuyo'nun de hareketliliği e, biraz onu gösteriyor ama çok da bulunamadı. Arkaya Karo iki kişilik bir girdi ama Kazuya diğer tarafı takip etmedi. Karo'nun şimdi çıkması lazım.
Oo, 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 oo.
Kita burayı isteyecek. Skor gelecek mi? Karo bölgeden çıktı ama Kita terste kalmış olabilir. Kazuya tamamlayabilecekler mi? Geldi Kazuya ve skoru alıyor.
Aldım.
Burada hani Kazue'nin istekliliğini ters tarafta eş zamanlı bir takas var mı derken Begin ucu ucuna çıkmayı başarıyor.
Abi git.
Daha öncesinde Tobi'nin canı sıkılmıştı.
Ya
Burada bu sefer Begin'e bir cevap verilmiş.
abi geldi orta koridorda yani e, güzel bir skor denemesi ama Begin bu sefer şanslıydı bak.
Evet.
Bu, bu şanslı. Şansını sonuna kadar kullandı ve Begin burada az canlı hayatta kalıp üstüne tekrardan geri dönecektir.
Hı hı.
Bir yandan da Karo rakip ormancıyı darlarken Lunar rakip ormanda kök söktürüyor Laden. E, turuncu güçlendirmesini alamadı Kazuya. Kaplumbağayı aldı, rakip güçlendirmesine geldi. Öyle bir durum. Alt koridora şu anda Karo zorlamaya devam ederken C C Boy arada kaldı.
Evet.
Laden üstüne dönüyor. C C Boy güzel hamle yaparken Karo, evet.
Ya ne kadar istiyorlar Karo'yu gerçekten.
Karo. Bitti. Bitti. Karo öldü ya. Buradan çıkmasın. İmkansız gibi bir şey. C C Boy gelecek. Sersem edecek, bitecek. Topu bıraktı.
O ıska.
Oyalıyor şu anda. Kesmeleri lazım.
Bayağı zaman aldı.
Çalım atıyor. Çalım.
Bayağı bayağı zaman aldı. Bütün bunlar tabii ki e, yukarıda bir değişikliğe sebep olur mu? Öyle şuraya bir baktığımız zaman Begin bir miktar hasar alıyor. Jayo ile beraber bir ve bir vuruşmayı tercih etti. İki kez daha ultisi var zaten, canı yanmayacak.
Güzel dayandı.
Evet. Oyun başı için tabii ki Jayo'nun üzerinde şu an yeteri kadar hasar yok. En azından şu dakikalarda. O yüzden Begin sorun yaşamayacak burada. Birebirlik bir takas e, skor e, çıkmış oldu şu ana kadar. bir buçuk K'lık altın farkı S iki G özelinde, onu da söyleyelim ama yani. Hani birebirlik bir skor var ama S iki G çok net bir başlangıç yaptı. Tobi'nin biraz zorlandığı oyun var şu ana kadar. E, oyun başı Begin de onu bir zaten üste geri yollamıştı. Şimdi yine üzerine bir oyun oldu.
Ya, yani orta koridoru ittirecekler. Burada e, orta koridoru ittirdikten sonra Kaplumbağa kırk beş saniyelik bir süre kalmış durumda.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum yani ne yapacaklar, ne edecekler ama e, ikinci kaplumbağayı alan bir adım daha öne geçer. Yani he, hele S iki G alırsa aradaki altın farkını daha da açacak gibi.
Evet, şu ana kadar S iki G e, skorda eşitlik olsa da altın farkında. Bir miktar eli açık görünümde ki e, yani Kazue'nin de etkili oyunun etkisi var bunda. E, biraz istekli oyunun etkisi var açıkçası. Erken orman temizlemelerinin de yine tempoya katkısı oldu. E, bir gün altı olmak üzere Tobi bir miktar daha geri planda o konuda. Burada Karo ile beraber Kazuya isteyecekler. Jayo üzerine doğru bir atılma var.
Of of of, çok iyi oynadı.
Karo ciddi miktarda hasar aldı. Jayo burada geri sinmiyor ve cevabını verdi. Kazuya terste kalır mı? Diğer tarafa baktığımızda Kitay'la Laden'in bir denemesi oldu ama sonuç yok gibi. Kaplumbağa da haritaya geldi Murano. Ki S iki G çok hızlı başladı Kaplumbağa'ya.
Bayağı
Ee, buraya C C Boy gelmek isteyecek ama yani oraya gelene kadar birazcık canı sıkılabilir mi?
O
C C Boy burada iki kişilik bir savurma var ama ucu ucuna canını kurtardı. Karo hayatta kalmayı başarıyor. Herhangi bir skor yok. Ve Kaplumbağa da S iki G'de.
C C Boy da e, geri doğru güzel çıktı. Karo da güzel bir şekilde üstüne dönüyor. İki tarafında e, dolaşım oyuncusu hayatta kaldı ama burada avantaj çıkan taraf tabii ki S iki G. Kaplumbağa aldı ama Lunar. Yumrukları adeta bir Mike Tyson yumruğu gibi. Sert vuruyor.
Sert vurur.
Yani Paquito'nun da e, koridor baskısı çok ciddi yüksek gerçekten. E, özellikle mesela koridor kazanımcılarından e, C C bile e, iyi darlayabiliyor. Karşısına alınıyor. Zayo burada bir miktar C C Boy'un yanına, kendi kulesinin arkasına geri çekildi. Karo'nun istekli oyunu var. C C Boy bir dur diyecek ona.
Ya yok ya. Şu an bir hata yaparlar mı diye bekliyorlar derken Karo içeri doğru atılacaktı.
Zorlamayacak S iki G.
Hızlı bir şekilde geri doğru uzaklaştı. Karo Tobi'yi yere doğru aldı ama bu birazcık daha hani ya, gösteriş.
Gösteriş.
Ya tamamen ultimi atarım ha. Yaklaşmayın. Vururum tarzında bir girişti.
Evet.
<laughs>
Bunları e, toplu savaşta yaparsam canınız sıkılır, haberiniz olsun demeye çalışıyor birazcık Karo.
Evet evet.
Ee, yine isteyecekler Jayo'yu, yani ikidir arkası çevriliyor Jayo'nun. Üzerinde bir baskı var ki bu sefer hani skora dönüşmese de üstten kulenin gitmesine sebep oldu.
Ya Sigibum'u öne geçirme hareketleri bunlar.
Hani e, tabii.
Sigibum şimdi savaşa dahil olabilecek. Üst kuleyi de açtılar. Ee, tecrübe koridoru üst koridora girecek. Yani şu an S iki G plana sadık kaldı. Alt koridoru Kazuya. Joyu Ledin'ı yakışı yakaladı. Ardından da Fred'in ultisiyle beraber bitiriş. Bir kule daha gelecek. Orta koridorda da bir skor çıkıyor. Kita düştü. Ee, ya her yerde görev peşinde S iki G. İlk karşılaşmadan farklı bir S iki G izliyoruz bu arada.
Evet.
İlk karşılaşmada bu kadar iyi e, dağılım yapamamışlardı. Bak Kerry alt koridora gitmeden kule açıldı mesela.
Evet. İlk karşılaşmada özellikle oyunun başını zaten çok iyi açamamışlardı. S iki G'den daha dengeli bir oyun var şu ana kadar. bir sıfırda öndeler skorda zaten. Total skorda. iki sıfırla puan almak isteyecekler. Ciddi bir miktarda hasar vardı. C C Boy terste kalırmış. Şöyle bir baktım, Tobi'nin desteği var. Sorun yaşamayacak ama orta kuleyi defleyebilecekler mi? Bir miktar hasar var.
Oy oy mükemmel!
İki kişilik kitle kontrolü. Jayo terste kaldı. C C Boy'u da buldular. Burada skor gelmiş oluyor. İki tane üst üste. beşe bire kadar getirdi S iki G. beş K'da altın farkı Murano bu arada.
Ha, yani öyle bir savaştan sonra bir zahmet olsun. Kuleleri açtılar, kaplumbağaları aldılar. Savaşı dört dört yaptılar derken nazar değdi. Burada nazar da çıkıyor. Karayı düşürdüler. Aralarından bir kara skoru var ama e, Turtle'da birazcık avutucu bir e, şey olsun.
Evet.
Objektif olsun.
Evet, beş K'lık altın farkı devam ediyor. Kazuya zaten çok istekli şu ana kadar. Fredrin'le ondan mutlusu yok.
Koltuğa oturuyor. Koltuğa oturuyor.
Koltuğunu evet rakibin önüne koltuk koyup oturdu. Önüne gelene şöyle iki üç tane vuruyor.
Evet, şu anda bir yandan hamlesi yaparken Kazuya içeri doğru atılıp güzel bir hasar denemesi. Ama çok yapabilecek bir şey yok. Şu anda arada kaldı, bekliyor. Kışkırtmasını kullandı tek başına. Bir ordu gibi resmen.
Evet.
Girmeye korkuyorlar Kazuya çünkü seviye farkına bakar mısın? Tank yedi seviye, Kazuya <laughs> on bir seviye. En hızlı biten karşılaşma olabilir diye düşünüyorum derken Kita kötü yakalandı mı? Paquito pozisyon dahil oldu. Lunar'ın üstünde ciddi hasarlarını verdi Lunar.
Jayo gitti.
Şayo burada düşen oyuncu oldu Kita. Burada Lunar'la mücadele gidiyor. Sigibum da geldi. Burada Yuzong da düşecektir. Yani Ee, sekiz, dokuz, dokuz buçuk dakikada biter mi? Ne dersin?
Ya ihtimaller dahilinde şu rekor kırılabilir. Ee, altın farkı en azından onu gösteriyor ama oyunu kapatmak biraz daha farklı olacak tabii. Oyunu kapatma evresinde Big'in bir miktar hasar almıştı. Çok canı sıkılmaz onun ondan. Yani C C Boy belki işte hani Laden'le beraber kendi e, üstünü defanslarken Sükunet tarafı eğer ki bir şapkadan tavşan çıkartırsalar e, oyunu uzatabilirler. Ama hani zor görünüyor açıkçası. Yani bu, bu dakikalarda bu denli altın farkı ben hatırlamıyorum. E, turnuvanın başından beri ki seviye farkı da ki keza öyle. Şöyle bir baktığımız zaman C C Boy çok ani hasar alıyor. Reaksiyon vermek için pek zamanı da yok. Kazuya tek başına zaten ortayı dört kişiye karşı itiyordu. E, on iki seviye.
Oo, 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 oo.
Kita'ya da ciddi hasar var. Takım arkadaşlarının da gelişiyle beraber hareketlenecek. Üçer seviye fark açmış durumda zaten Kazuya yani bütün rakiplerine.
Kazuya yani acımasız bir savaşçı gibi içeri doğru girdi. Şu anda Sigim'in kuleye vurmaya çalışıyor. Karo içeride. Kazuya vurup vurup geri çıkıyor. Orta koridoru kuleye aldılar. Üst kulenin patlaması var mı? Evet. Şu anda canının full olduğunu varsayıyorum.
Evet.
Oradaki siyahlık galiba bir tane vuruş değil. Evet. Kule patlayacak. Buna patlaması iyiydi. Geri doğru çıkıyor. Sisi Boy bir deneme içerisine girecekti. Karo hamlesini yaptı ama başarı yok hamlesinde ve ışınlanmasını kullanmak zorunda kalıyor.
Evet, zaten Kazuya da yaklaşıyordu bölgeye. En azından Karo'dan ışınlanma aldılar ama bu kurtarmak için kendilerini Sükunet adına yetmeyecek tabii ki. Lord'a gelme ihtimalleri dahi yok açıkçası. Kendi e, base'lerinin önünde zaten çok zor bir oyun sergiliyorlardı. Buralar, e, haritanın bu bölümleri onlar için hayal şu aşamada. E, ama Sükunet tabii ki hani buradan yine çevirebilecek bir senaryosu olabilir. Zor, çok zor açıkçası ama Sükunet'te son dönemlerde yükselişte olan bir takım. Belki hani C C Boy'la biraz da zorlamaya çalışıyorum sevgili Murat. C C Boy'la Laden'le güzel bir oyun çıkarsa e, yani
Tabii ki tabii ki. Bomba komboya yük edebilirlerse mümkün ama Kazuya'yı da eritebilecek bir tercih.
zor ya.
Shayo var da yani o da
Shayo iyi durumda değil pek.
yedi saniye ard arda vurması lazım ama o yedi saniye hani ona sağlanır mı? Birazcık hayal meselesi.
Evet.
İmkansız gibi gözüküyor ama e, Mobile Legends'da hiçbir şey imkansız değildir. dokuz bin altın farkı var, dakika on. Böyle bir dakikadan bahsediyoruz.
Evet, bakalım nasıl bir oyun sergilenecek.
Oo, tarıyordu bir yandan. Alt koridor.
Yani e, orta kule düşmek üzere gördüğüm kadarıyla, evet öyle de oldu. Bunun üzerinde bir hareketlilik var mı arkaya doğru? Henüz o hareketlilik gerçekleşmiş görünmüyor. Yukarıdan yine eş zamanlı gelen bir ittirme var. Alttan gelen bir ittirme var. S iki G tarafı biraz kuşatmış taraf e, görünüyor Sükunet'in. Ve izini
Sigurd çok fazla hasar yedi. Lunar içeri doğru atıldı. Buradaki üzerine hasar denemeleri. Bu orada Joy'un işini bitirdiler.
biter gibi.
Minotaur da patlamaya çalışıyor ama üçte üç geldi. Lunar üçte üçünü yapıyor. Kita geldi. dörtte dört mi gelecek? Manyağını attı Canaz. Beyzin içerisinde kesebilecek mi? Beyze kadar giriyor.
Aman aman!
Belki kesemedi ama manyağıyla güne damgasını vurdu.
Bir tane daha.
Karşılaşmanın kazananı S iki G oluyor.
Evet, e, en hızlı biten karşılaşmalardan biri oldu. E, en hızlısı galiba değil mi?
Bence en hızlısı.
on yirmi altı mı? on otuz altı mı? Bayağı bir hızlı bitti. Tek taraflı bir oyun gerçekten.
Ya on on elli altı hatırlıyorum da on Bu kaçtı ya? Onun
İşte on yirmi altı otuz altı gibi bir şey gördüm ben ama bakarız şimdi birazdan. Ee, çok net bir oyun var. Kazue'nin sağlam, Kazue'nin sağlam oyunu Fredrin'le istediğini bayağı bir yansıttı. Ee, yine baktığımız zaman hani Lunar'da zaten M V P gitmiş beş bir beş ile sekiz bin altı yüz altın.
son. <laughs> Son dört skor işe yaramış. bir bir beşten beş bir beş M V P. <laughs>
Evet, bir tane daha hatta çıktı skor, o da kendinde kalmadı galiba diğer tarafta. Ee, yüzde seksen üçlük bir skor katkısı. Bir tane de manyak gelmiş oldu böylelikle.
Ee, galiba M T C'nin ilk manyağı.
İlk mi?
Ben hatırlamıyorum manyak daha önce.
Benim de hafızamda yok açıkçası.
Ya atıldıysa elemelerde atılmıştır.
Hı hı.
Yenilik aşamasında atılmadı. Ben hatırlamıyorum.
Yok yok, benim de hafızamda yok. Senin dediğin gibi ben de çok hatırlamıyorum bir manyak.
Bakalım vahşi kim atacak? Önemli olan vahşi atmak. O beşinci skoru alıp o ee, ekranda koskocaman vahşi yazması.
Evet, turnuvanın en tek taraflı oyunlarından birini izledik efendim. S iki G ilk maçta ee,
on otuz beş
on otuz altı mı olmuş işte, on otuz beş.
gelecek şimdi ekranımıza.
Ya birazdan zaten istatistiklerde görürüz.
Gelecektir, evet.
Evet.
Evet beyler.
Hı hı.
Çok hızlıydım.
Çok fazla hızlıydı. Beklentilerinize karşılık aldınız mı?
Evet, aldık. S iki G bazı soru işaretlerini kaldırmış oldu. Ee, Skunet'in yükselişte olduğunu söylemiştik. S iki G'nin de üst sıra takımlar arasından en fazla fire veren konumuna düştüğünü ama bunu durdurmak isteyeceğini söylemiştik. S iki G de zaten hani net bir durduruş yapıyor. E, rekor kırarak.
Evet, net bir şekilde istediklerini aldılar. Şimdi biraz da istatistiklere göz atalım hemen. Zaten hızlı bir karşılaşma olduğundan bahsetmiştik.
on kırk yedi.
on kırk yedi.
Evet.
Ee, ve yani on ikiye beşlik bir skor üstünlüğü, altın farkı zaten yani bu aşamalar için çok konuşulabilecek bir durum değil. E, kule sayısı zaten çoğu şeyi net bir şekilde bizlere gösteriyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ya S U C tek bir istatistiğe geridedir. O da alınan hasarda.
Evet. O da normal zaten. <laughs> Biraz kum torbası durumu söz konusu olduğu için.
Paquito sever kum torbalarını.
Evet.
Çuğda. <laughs> Evet. Ya o istatistiklerde geliyor. Hmm, güzel hasar vurmuşlar aslında Sükunet. Ama bu hasarı biz göremedik. Gibi.
Gözüküyor. Bakalım yani verilen hasarlar zaten karşımızda yüz altmış beş bine yüz yirmi yedi bin, yine Shigibum sekiz yüz bir altın, bir altın düşük kasmış bir önceki karşılaşmadan dakika başına ve Shayo kırk iki bin dört yüz kırk hasar vermeyi başardı.
Evet.
Yine fena bir performans değildi aslında onun açısından ama yeterli olmadı burada. Ee,